Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle herkesin 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Evet Hacı Usta, bugünkü konuğumuz
Bugünkü aracımız Fiat Tipo.
90'ların senin ve benim çocukluk neslimin en gözde, en güzide arabalarından biri.
Aynen. Aynen.
Bu aracımızda ne yaptık?
Bu aracımızda karbüratörlü sistem LPG vardı. Biz bunu komple söktük. Onun yerine sıralı sisteme dönüştürdük.
Ve AFR ayarı yapacağız.
Tabii ki.
Ben de çok merakla bekliyorum. Acaba karbüratörlü arabaya AFR ayarı olur mu? Hiç vakit kaybetmeden seninle birlikte söküm ve montaj işçiliği ile ilgili çektiğimiz videoyu izleyelim baştan. Sonra da birlikte hem AFR ayarını hem de test sürüşümüzü gerçekleştirelim.
Ben her zaman hazırım.
Evet Hacı Usta, aracımız geldi. Ne yapacağız bu aracımıza?
Bu aracımız Fiat Tipo. Bu aracımızda karbüratörlü sistem var. Bu karbüratörlü sistemimizi söküp çöpe atacağız. Bunun yerine sıralı sistem takacağız.
Böylelikle aracımız yeni bir teknolojiye kavuşmuş olacak.
Ayrıca bu aracımız patlatmayı kesecek, çekişi artacak, performansı artacak, tasarruf oranımız yükselecek. Yani anlayacağınız sıralı sistemde nasıl randıman alıyorsak bu aracı da aynı şekilde randımanımızı alacağız. Öncelikle bu araçlarda sevmediğimiz tek şey mikser. Mikserimizi sökeceğiz.
Patlatmamızdaki başlıca sebep bu mikser dediğimiz parçamız değil mi Hacı Usta?
Tabii direkt bu mikser. Biz zaten bu mikseri burada söktüğümüz zaman direkt gaz girişlerimizi direkt manifolddan giriş yapacağız yani. Hava filtremizi söküyoruz buradan. Mikserimiz burada. Mikserimizi söküyoruz. Evet, bu mikser. Bu mikser tamamen devre dışı artık. Bu mikserimiz bizim sevmediğimiz gibi araçlar da sevmiyor bunu. Şimdi de regülatörümüzü söküyoruz. Regülatörümüzü söktük.
Hacı Usta, söktüğün parçanın adı nedir?
O söktüğümüz parça LPG'nin gaz valfi. Şunu şuraya atıyoruz. Şimdi de elektrik tesisatımızı söküyoruz.
Ne yaptık?
Evet, aracımızın üstündeki eski teknoloji bütün parçaları söktük.
Söktüğümüz parçalar ne oldu peki Hacı Usta?
Evet, hemen şu şekilde bir ifade edelim. Karşılaştırmasını yapalım. Şimdi normalde karbüratörlü sistem aracımızdan gaz buradan geçiyor. Mikser dediğimiz parça budur. Bunun yerine biz burada yeni sistem, yeni nesil sıralı enjektör takacağız bunun yerine. Şimdi normalde bu eski sistemde gaz girişi buradan girdiği zaman komple dağıtıp gidiyor. Ama şimdi bu yeni takacağım enjektörde teker teker buradan her bir pistona ayrı ayrı gazı gönderiyor. Bu da daha performanslı bir şekilde kullanmamızı sağlıyor. Bu da sırada söktüğümüz regülatör. Bu söktüğümüz regülatörün yerine de burada yeni nesil sıralı sistem regülatörümüzü takacağız. Şimdi burada karbüratör sistem ve sıralı sistem arasındaki çok önemli bir detayı göstereceğim size. Bu aracımıza söktüğümüz eski versiyon LPG sistemin tesisatı. Bildiğiniz gibi 3 kabloda ulaşıyor. 3 veya 4.
Şu kadar bir şey. Montajımızı yapacağımız sıralı sistemin yeni tesisatı bu. Yani bildiğiniz gibi aracın kendi tesisatından daha fazla.
Peki bunun bize artısı ne olacak?
Bu fark, eski sistemin farkı sadece regülatör, gaz valfi, benzin valfine giden bir 3 tane kablomuz var. Ama bu yeni sistem tesisatımızda her bir yere ayrı ayrı tesisat çekiyoruz. Enjektör sistemine artı eksimiz, enjektör, bak takacağımız enjektörün fişleri, soketleri tek tek ayrı ayrı. MAP sensörümüzün fişi, regülatör, gaz valfi, ısı sensörü, benzin valfi, kontak yerine anlayacağınız her yere ayrı ayrı tesisat çekiyoruz biz bunları.
Yani arabaya komple baştan bir elektrik tesisatı çekiyoruz. Kendi elektrik tesisatı gibi bir elektrik tesisatı geliyor burada.
Hemen hemen. Aynen, farkı yok zaten. Diğer önemli detayımız da ekümüz. Bu ekümüz bu bütün tesisata her yere konut gönderiyor.
Yön veren şey bu ekü.
Yani yön veren tek parça bu ekü. Bu eski sistem söktüğümüz karbüratörlü sistemde ekü de yok. Arabanın beyni diyelim biz buna.
Arabanın beyni ve ayrıca arabaya artık bilgisayar ortamında ayar verebileceğimiz parçamız.
Evet. Evet, aynı şekilde öyle yani. Gelelim diğer detayımıza. Eski sistem düğmemizde benzini aldığımız zaman benzinden gaza geçerken ortaya alıyorsun. Benzini bitiriyorsun. Bir müddetten sonra benzini bitiriyorsun, sonra daha sonra gaza geçiş yapıyoruz.
Tam bir işkenceydi.
Tam bir işkence yani anlayacağınız.
Özellikle benzinden geçişlerde insanlar çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyor. Araba gaza geçirmeye çalışıyorsa falan bayağı bir eziyetliydi. Peki bu yeni düğmemizde veya yeni sistemimizde nasıl olacak Hacı Usta?
Evet. Bu yeni sistemde kibar, küçük, yer işgal etmeyen düğmemiz burada.
Geçişlerde anlık olarak olabilecek mi ya?
Direkt anlık basıyorsun, benzin, basıyorsun, gaz.
Yani o çile bitti artık.
Çile bitti. Bir de sabah çalıştırdığımız zaman benzinde çalışıyor. 30 derece sıcaklık geldiği zaman zaten otomatik olarak bu kendisi gaza geçişi yapıyor.
Böylelikle bloğumuzu da korumuş oluyor.
Tabii ki. Evet, bismillah deyip yeni sistem montajımıza başlayalım.
İlk parçamız ne Hacı Usta?
İlk başlarımız gaz valfi. Gaz valfimizin montajını yaptık. Sıralı sistem regülatörümüzün montajı var.
Onu da eski regülatörümüzün olduğu yere montajını yapıyoruz.
Aynen. Taktıktan sonra sularımızı gireceğiz. Sularımızı girdik. Regülatör montajımız bitti. Durumdayız.
Yaptığın işlemi kısaca bize özetleyebilir misin manifold üzerinde?
Tabii ki burada sıralı sistem enjektör montajımızı yaptık. Burada daha önce anlattığım gibi manifolda teker teker 4 tane deliğimizi deldik. En yakın yerlerde deliklerimizi deldik. Gaz girişlerimizi yaptık. Enjektör montajımızı bu şekilde gerçekleştirdik. Evet, mekanik olarak bütün işlemlerimizi bitirdik. Sırada elektrik tesisatımız ve ekümüz var. Ekümüzün montajını en uygun konuma yapacağız.
Akünün yanında olduğu için herhangi bir sıvı temasına da maruz kalmayacak böylelikle.
Aynen.
Evet, montajı tamamladık sanıyorum Hacı Usta.
Evet, montajımız bitti. Enjektörümüzü taktık. Filtremizi taktık.
EQ tesisatımızı buraya taktık. Gaz valf montajını yaptık. Regülatörümüz burada.
Yani böylelikle ön taraftaki işlemlerimiz tamamlandı. Sıradaki işlemimiz nedir?
Sıradaki işlemimiz aracımızın yazılımını yükleyeceğiz.
Sonra da test sürüşüne çıkacağız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Hacı Ustam eline koluna sağlık. Yine her zamanki gibi muhteşem bir montaj oldu.
Sağ ol. Evet, montajımızı tamamladık hayırlısıyla. Şu an test sürüşümüzü yapıyoruz.
Yani Hacı Usta diğer sistemde kullandığımıza göre çok daha iyi gidiyor araç şu anda.
Biz zaten diğer sistemi niye söktük?
Daha performanslı ve daha ekonomik bir sürüş için.
Yani
Karbüratörlü araca AFR ayarı yapılır mı?
biz yaparsak yapılır.
Nasıl oluyor? Biz bunu açalım mı istersen?
Bu taktığımız sıralı sistem EQ sayesinde istediğimiz gibi AFR ayarı da, gaz ayarı da her şeyi yapabiliyoruz yani.
Yani artık o elle yaptığımız ayara son verdik bu sistemle birlikte.
Tarihe geçti diyelim yani biz buna.
Evet.
<laughs>
Tipolar da 90'ların Türkiye'de bir dönemin vazgeçilmez aracıydı. Günümüzde artık Tipolar Avrupa piyasasında, Türkiye'de ise Ege olarak sunulmakta insanların karşısına.
Aynen.
Karbüratörlü sistemler senin de bahsettiğin gibi tarihe karıştı. Artık olay enjeksiyon ve sıralı sistem üzerine Hacı Usta. Bu konu hakkında, bu teknolojinin ilerlemesi hakkında senin fikrini ve düşüncelerini alalım biraz da.
Ya biz zaten bunu daha önce de anlattık. Her seferinde de anlattık. Her zaman anlatıyoruz. Şimdi de anlatıyorum. Karbüratör sistem araçlarda kullandığımız zaman ister istemez insanın böyle gaz kullanmaması geliyor. Doğru mu?
Sürekli bir patlatma, sürekli bir işte benzinde çalışmama problemi, sürekli problemler yaşadığımız doğru.
Patlatma. Nasıl eskiden bazı insanlar LPG karşıydı ya. Hep zaten bu tür karbüratörlü sistem araçlardan dolayı LPG karşı çıktılar.
Evet. Öyle de bir kanı kaldı. Arabada en ufak bir problem olsa hep LPG'den kaynaklandığını düşünüyorlardı.
Aynen. LPG.
Ama biz bunu Ay Otogaz olarak, daha doğrusu bu tanıyı, bu ön yargıyı kırmak için çabalıyoruz her zaman. Bize geldikten sonra ikna alıyorlar. Bu da bizim aslında kalitemizi gösteriyor.
Yaptığımız iş dört dörtlük olduğu için, müşteriler memnun kaldığı için zaten bu şekilde kendi kendine insanlar ikna oluyorlar. Bir duralım bakayım şurada istiyorsan, aynen.
Şurada bir durayım. Evet.
Arkadaşlar araba böyle patlatma falan veya boğulma yapabiliyor da bir deneyelim bakayım.
Yükleyeyim mi aracı?
Bir yüklen bakalım.
Hem AFR yapıyorsun bu arada sen de. Hatta
Ya zaten AFR hemen hemen bitmiş sayılır. Biz şu an bir şey
güzel, gayet güzel kalkıyor aracımız. Yani karbüratör türlü olsa bu araç şu an patlatıyordu.
sanki
Pat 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 gidiyordu. Ama şu an yani neredeyse 100'e geldim. Ve evet.
köpek yolda yatıyor. Sen bizim önümüze engel olamazsın. Altında Tipo, üstünde sıralı sistem var.
<laughs> Aynen öyle. Yolun ortasına yatmış güzel bir köpeğimiz. Performansımızı da denedikten sonra istersen Hacı Usta yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.